Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz Eren? Nereye geldik?
Anneannem gider işten geldi şimdi. Babam da eniştem de geldi.
Hı.
Sonra biz de yemek yiyip ben kumandayı aradım. TRT tuta basmaya çalıştım ama dedem benden arı.
Öyle mi? Şimdi biz anneannemize geldik. Oturuyoruz. Eren'in vlogunu çekiyoruz. Hep benim vlogumu çekiyoruz. Birazcık da Eren'inkini çekelim değil mi? Şimdi ne yapacaksın sen?
Anneannem dedi TRT tutu işledim ama dedem benden önde kumanda aldı. Ben de onun elinden alırım.
Evet, bu arada yeni tripodumuz geldi. Ondan çekim yapıyoruz değil mi biz? Şöyle ben kendime döndüreyim. Görünüyor muyum ben Eren?
Hı hı.
Yeni tripodumuz geldi. Ondan çekim yapıyoruz biz. Evet. Eren burada oynuyor. Mesela bak buranın ışığını kapattığımızda daha da güzel oluyor. <laughs> Buralara şarkı ekleyelim. Kapat. Eren'i demin gıdıkladım, o yüzden bu kadar çok gitti. Eren top oynamaya gidiyor. Kimle oynayacağım?
Bye.
Görüşürüz.